Burada şunu merak ettim. Kapsül otelde kalmış Meryem Can. Bakayım lan.
Ama hayır, bir kapsül oteldeyim.
Şu bir iki video daha izleyelim, oyuna geçeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, çok ilginç bir deneyim videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Berlin'de Avrupa'nın en küçük kapsül
Kuş besleyeceğiz. <laughs>
otelinde kalıyoruz.
Güvercinlere hot dog atacağım.
Geçtiğimiz günlerde Dua Lipa konseri vesilesiyle Berlin'e gittim. Berlin'e daha önce hiç gitmemiştim ve buralara kadar gitmişken de sizler için birkaç video çekmek istedim. Hatırlarsanız eğer Amsterdam'da Avrupa'nın en yüksek puanlı kapsül otelinde konaklamıştım. Eğer o videoyu hala izlemediyseniz onu da izlemenizi öneriyorum. Berlin'de uzay teması üzerine tasarlanmış Avrupa'nın en küçük kapsül otelinin olduğunu öğrenince bu deneyimi kayıt altına almanın oldukça keyifli olacağını düşündüm ve hemen rezervasyonumu yaptırdım.
Acıktım. Beni basar mesela. Bir girsin de bakayım.
Burasının adı Space Night Kapsül Otel.
Space Night Kapsül Otel.
Gördüğünüz gibi bir uzay konsepti yapmışlar.
Oo.
Hemen yanı başımda bir astronot var. Her tarafta sanki bir uzay üstündeymişsiniz gibi bir ambiyans yaratılmış.
Amagus.
Burada yemek yiyebileceğiniz ortak bir alan yok. Dolayısıyla buraya bir otomat koymuşlar. Artık gece karnınız acıkırsa, bir şeyler yemek isterseniz diye buradan istediğiniz gibi alışverişinizi yapabiliyorsunuz. Birazdan size kapsüllerin bulunduğu yeri göstereceğim. Çok şaşıracaksınız. Açıkçası ben içeriye girdiğimde bayağı bir ilginç geldi bana. Hemen gelin, daha fazla uzatmayayım, size göstereyim şu kapsüllerin olduğu yeri.
Düşünsene kapı açılmıyor ve sesini duyan yok. Ah siktir.
Kapsülüme hoş geldiniz arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki kapsülde sürekli çok küçük, çok küçük, buraya sığamıyorum diye şikayet etmiştim. Ama ne oldum değil, ne olacağım demek gerekiyormuş. Gördüğünüz gibi burası resmen oranın yarısı kadar ufacık. Yalnızca yatabileceğiniz bir alan var. Şimdi hemen
Ben buraya sığmam.
göstereyim size. Bakın, kapımız burası ve biz şurada yatıyoruz. Ama tabii ki içerisini süslemişler. Böyle bir uzay mekiği gibi bir havaya
Abi ses ne oldu sese ya beyler? Bayanlar. Bakayım bakayım.
sokmuşlar. Şimdi size kapsülün detaylarını göstereceğim. Burada yine çok ilginç göstergeler var. Aslında çok da ilginç değil bu arada. Şuradan ışıkları kapatıyorsunuz.
Tamam.
Buradan da bu ışığı kapatıyorsunuz.
Bir yenileyin yayını.
Bu arada burada bir ayna olması bence
Oğlum burada osurdun mu boğulursun lan.
Gerçi havalandırması var ama.
Güzel. Odayı birazcık daha ferah göstermiş. Zaten bu ayna büyük ihtimalle o amaca hizmet ediyor. Burada bir havalandırmamız var, klimamız var. İstediğiniz gibi odanın derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Klimalarımız şuradan üflüyor. Burada saati gösteren bir gösterge yapmışlar. İşte sanki gerçekten uzay üstündeymişsiniz gibi hissetmeniz için birazcık daha süslemişler bu göstergeleri de.
Çok da dar değil, yayılır.
Bunlar neymiş arkadaşlar?
Nasıl dar değil ya?
Aa, bu çok iyiymiş. Bir de buraya kasa bile koymuşlar. Daha ne yapsınlar ya, inanamıyorum.
<laughs> Kasası da var.
Hemen şurada da şöyle bir masa var. Böyle önünüze koyuyorsunuz. İster yemek yiyebilirsiniz, isterseniz de laptopunuzu koyup çalışabilirsiniz. Şimdi sizinle bir yatak testi de yapalım. Çünkü yatağımızı test etmedik. Açıkçası yatak çok sert. Aşırı sert. Ama hani nevresimleri, yastık yorganları falan gayet temiz. O konuda zaten sıkıntı olmuyor.
Bir ölçüsü vardır ya.
Galiba bu benim hayatımda bugüne kadar kalmış olduğum en küçük oda.
Bakalım.
En küçük otel odası. Burası bir barınak aslında. <laughs> Bildiğiniz barınak. Başımı sokacağım bir yer var şu anda. Ben çok rahat bir şekilde sığdım. Şöyle size de göstereyim.
Nasıl sığacağım? Abi öyle göründüğü gibi değil. Öyle geniştir. Al işte kız uzanmış. Duvarla ayağı arasında bir karış mesafe var.
Şimdi bana alt kattan gelen mesajı okuyorum.
3 santim varmış.
Sessiz ol ya birazcık. Çok sesin geliyor. Demek ki bir önceki konuşmamız çok fazla dışarıya gitmiş. Dedim zaten size çok fazla gürültü yapmamak gerekiyor diyor.
Evet, cenin pozisyonunda böyle yatacağım.
Ay arkadaşlar inanamıyorum ya. Ben az önce uzak doğu yemeği yemiştim. Bir pilav yemiştim ve görüyorsunuz arkadaşlar.
Çapraz yatalım.
Sevgili pirinç tanesi de benimle birlikte yatağa kadar girmiş. Küçük haylaz ya. Bu arada ilk başta korktum lan dedim. Böcek mi var yoksa yatakta? Tırtıl mı var, böyle yeşil yeşil böcekler mi var dedim ama akşam üzeri yemiş olduğum pilavmış. Şuraya koyacağım. Bu tarz direkt dışarıda giymiş olduğumuz kıyafetlerle yatağa girmek hiç bana göre değil ama bir gecelik kapsül otelde kalıyoruz.
Ben onu yemiştim çoktan. <laughs>
Buna katlanıyoruz. Zaten biz de bugün burada zaten seferiyiz. Berlin'in yerlisi değiliz. Burada bir gece geçireceğiz. Oda turu bu kadar. Artık yansıyordur. Tamam. Ve banyo.
Hah.
Şu anda
Harbiden morg gibi ya.
Uyumaya hazırım ama burası bana o kadar ufak geldi ki şu anda. Çok uykum olmasına rağmen hiç uykum yok gibi hissediyorum. Bu beyaz ışıktan da olabilir. Bence bu beyaz ışık da insanın birazcık uykusunu kaçırıyor. Bütün klostrofobim şu anda nüksetti. Bir de bir şey diyeyim mi? Yan tarafta mesela yan kapsülde birisi horlasa ya da gaz çıkarsa direkt var ya, ses burada. Düşünün yani benim sesim nasıl gidiyordur Allah. Böyle daha güzel. Kabir azabı. Ben aslında
Zart diye koyacağım yan tarafıma.
Aa, var mı yükseğe?
Sorry.
Yuh. Bugün altın top esprisi. Hiç eskimez. Hep yaparım. Çok seviyorum. Ya bu ne biçim yastık, hiç beğenmedim yastığı. Çok yamuk yumuk, eli yüzü düzgün değil. Baksanıza. Bu ne?
Nasıl bir yastık amına koyayım?
Formu yok yastığın. Hadi iyi geceler. Uf, yatak çok rahatsız ya. Taş gibi ya. Yemin ederim taş gibi, taşa yatıyorum. Taşa. Yatağa girdikten sonra bir türlü uyuyamadım.
Amına kodum seni ha.
Yatak çok ince olduğu için kendimi taşa yatıyor gibi hissettim.
Amına.
Kapsül sıcaklığını da bir türlü dengeleyemedim.
Amına.
Ya çok sıcak oldu ya da çok soğuk oldu. Saat 3:16 oldu. Hala uyuyamadım ya. Çok rahatsız. Günaydın. Ne yapıyorsunuz? Gün değil uyanmanız gibi bir seçeneğiniz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dışarıya gün ben açamadım. Kapı çok yaklaşamadım. Çünkü boyacalarım falan kullandı ya. Vay kişilik kap.
Meryem 6 gün falan mı kaldı orada ya?
Daha fazla. Şöyle bir dipnot da çok yok. Bu tarz kapsül oteller daha çok yalnızca sırt çantasıyla seyahat eden backpackerlar için uygun olsa da ben ilginç bir deneyim yaşattığından dolayı bu tarz yerlerde kalmayı seviyorum.
Yani günlük uğramalık.
Bu benim ikinci kapsül otel deneyimim olduğu için artık alıştığımı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Siz bu tarz bir kapsül otelde konaklayabilir misiniz?
Ya konaklarsın ne olacak yani hani fiyatı önemli ama bir konsept otel gibi bu. Kalkıp da bir metrekarelik yerde yatacağım diye de atıyorum parası neyse çoksa vermem yani bana ne. Ama eğlenceli, deneyimlemek için güzel.
Hep anlatıyorum ya, çocukken hep küçük küçük yerlere gider sığışır yatardım, çadır yapardım falan ama böyle yaş ilerledikçe kapalı alan basmaya başlamıştı benim de, şu an yok galiba öyle bir şeyim. Çok ucuz fiyatı. Bence de ucuzdur oğlum. Alan yok ki. Üst üste morg gibi dizmiş odaları.